Abi ne satıyor? Ne bunlar? 1000. Oo, expensive. Expensive. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Viagra ve Cialis satıyor. Tanesini 1000'e satıyor ama çok pahalı. No thank you. I don't need. <laughs> Merhaba dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün böyle enteresanlıklarla dolu bir videoya başlangıç yapacağız. Böyle biraz Manila'yı falan gezmek istiyorum. Bu arada Manila'ya gelirseniz Arkans diye bir uygulama var. Motoru oradan çağırıyorsunuz. Ancak ben motor çağırmak istedim, gelmedi. Bu arada hava inanılmaz rüzgarlı. Böyle güzel mekanların olduğu bir yer buranın. Gece hayatı burada. Rüzgar için bir şey yapamıyorum. İnanılmaz bir rüzgar var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu videoda size kısa kısa da Manila ile alakalı bilgiler. Hatta Manila demeyelim. Genel olarak Filipinlerle alakalı bilgiler vereceğim. Şu anda hava sıcaklığı 38 derece, hissedilen de 40-42 falan vardır. Filipinler biliyorsunuz 7000 adadan oluşan bir ülke. Şu anda ben olduğum bölge Manila. Manila'nın Makati bölgesindeyim. Yani Makati'de böyle gece kulüplerinin bolca bulunduğu bir yer. Aslında böyle Manila'nın en gelişmiş noktası bu. Makati dediğimiz yer. Binaları da görüyorsunuz ama henüz halen daha inşaatta olan birçok yerde var. Gördüğünüz bölüm tamamen gece kulüplerinin, barların olduğu ve inanılmaz değişik bir ortamın olduğu bir yer. Makati bölge. Gelirseniz Makati'de kalabilirsiniz. Yalnız hostel ücretleri falan biraz oteller pahalı. Hostel ücretleri de ister istemez biraz pahalı. Bunlar görüyorsunuz işte çok tatlı arabalar. Buradaki servis araçları nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Bilsem bunlardan bir tanesine binerdim ama maalesef bilmiyorum nereye gittiğini. Şimdi kısa kısa Manila ile alakalı bilgiler vereceğim size. Aynı zamanda Manila'nın kullanmış olduğu parayı da göstereceğim. Halen daha Türk lirasıyla gelip rahatlıkla tatil yapabileceğiniz ülkelerden bir tanesi Manila. Daha doğrusu Filipinler. Çünkü Manila merkezi bir tık daha pahalı. Ama Böyle adalarına doğru gittiğinizde biraz daha ucuzluyor. Ama Manila'da gerçekten, pardon hep Manila diyorum, Filipinler'de gerçekten bir paranın size yetme şansı gerçekten zor. Çünkü sürekli bir 7000 adadan oluşuyor. 7104 ada var. Ve bu adaların hepsine böyle gidebilmeniz falan imkansız. Buraya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bütün pasaportlarla 30 gün vizesiz bir şekilde gelebiliyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın da uçuşları var Filipinlere direkt. Filipinler yani iklim olarak çok sıcak olduğu için sürekli istediğiniz her zaman Filipinlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size bu Filipinlerin paralarını göstereceğim. Şimdi şunu şöyle bir sabitleyelim önce. Şimdi Filipinler'de arkadaşlar önceliğimiz şunu gösterelim. Ve en büyük paraları bu görmüş olduğunuz 1000 peso. Bunun yanında şöyle 50 pesolar var. Paraları biraz büyük. Şöyle 100 pesolar var. Bir de 500 peso var. O şu anda benim yanımda yok. Olmadığı için size gösteremiyorum. Bozuk para da çok kullanıyorlar. 20'lik bozuk paradan başlıyor. 5'lik, 10'luk hepsi var. Biraz o konuda cebiniz bozuk para da olabilir. Çünkü yani çoğu ürünler ve alacağınız her şeyde bozuk para muhabbeti biraz fazla oluyor. Şimdi Filipinlerin tarihine gelecek olursak onu da şöyle kısaca özetleyelim. Filipinler 1500'lü yıllarda biliyorsunuz Magellan tarafından, İspanyol Magellan tarafından keşfediliyor bu kıta. Ve burayı İspanya kendi topraklarına katıyor. Ve bu Filipinler isminin geldiği yeri de size söyleyeyim. Filipinler isminin gelme nedeni 2. Filip, yani İspanya Kralı 2. Filip ona atafen, onun döneminde olduğu için buranın adını Filipinler koyuyorlar. Ona atafen yapıyorlar bunu. Atafen miydi? Galiba yanlış cümle değil, doğru cümle diyebiliyorum. Pardon, atafen değil, ithafen. Düzeltelim. Ona ithafen buranın adını da Filipinler koyuyorlar. Filip'ten geliyor yani. 1500 yıllarda İspanya tarafından kullanılmaya başlayan bir ülke Filipinler. Ta ki 1898 yılına kadar, 1898 yılında Amerika geliyor. Filipinleri satın alıyor İspanya'dan. Ve yaklaşık 1946'ya kadar da Filipinleri Amerika kullanıyor. Bu arada dünyanın en iyi 6. rezervi burada. Altın madeni olarak. Bu da buranın bütün ekonomisini döndüren şeylerden bir tanesi. Bir de biliyorsunuz zaten her tarafı denizle kaplı olduğu için bunun da onlara getirisi çok fazla oluyor. Ekonominin büyük bir bölümü altın rezervleri ve aynı zamanda deniz ürünlerini ve limancılıkla alakalı yaptıkları işlerle çevirebiliyorlar. Devam edelim. Jose Rizal. Evet, Jose Rizal. Burada büyük saygı görür. Buranın kurucularından, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. O ışığı yakmış yani. O ışığı yaktıktan sonra Jose Rizal burada buranın bağımsızlığını kazanmasında büyük bir rol oynuyor. Ve Filipinler bağımsızlığını kazanıyor. Ama çok fakir bir ülke, onu söyleyeyim. Burada bir orta seviye görme şansınız yok. Ya çok zenginler var ya da çok fakirler var. Bazı bölgelerine gitmeye çalışacağım, çok tehlikeli olduğunu söylediler ama en azından bazı bölgelerini size göstermek istiyorum. İşte zenginlerin yaşadığı bölgeler bu görmüş olduğunuz yerlerden ibaret. Şimdi ben taksi uygulamasını çağırdım. Yalnız taksi gelmediği için yaklaşık 4,5 kilometrelik bir Paco Parkı var. Yani Jose Rizal Parkı var. Ben oraya doğru şu anda gidiyorum. Şimdi ülkenin burada konuşmamın sebebi arkadaşlar, çok böyle yoğun bölgelere geçtiğimiz zaman o yoğunluktan dolayı çok söylediklerimi duyamayabilirsiniz. Zaten trafik de var. O yüzden böyle biraz daha sessiz sakin yerlerde burayla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Burada aktif bir yanardağ da var arkadaşlar. Burası Mayon Volkanı diye bir yer var. Buranın en yüksek dağında 3000'lik bir neydi adı? Neyse adını hatırlamıyorum. 3000'lik bir dağın üzerinde tepesinde aktif bir yanardağ var. Burası da böyle o Bermuda Şeytan Üçgeni dediğimiz olayın içerisinde yer aldığı için hem depremlere hem böyle inanılmaz derecede rüzgarlı, inanılmaz derecede sıkıntılı bir bölge aslında. Yani sürekli tsunami oluyor, işte deprem oluyor. Biliyorsunuz yakın zamanda bir 7.4'lük bir deprem oldu burada. Yani inşallah yani çok fazla insan ölmemiştir diyeceğim. Çok takip edemedim sadece. Yakın bir zamanda 7.41'lik bir deprem olduğunu biliyorum. Burada jeotermal tesis olarak dünyanın en büyük ikinci jeotermal tesisi de bu Manila'da, Filipinler'de. Güzel bir yer. Her dönemde gelebilirsiniz. Her dönemde buraya tatil için gelebilirsiniz. Denize girebilirsiniz. Tabii musonların olduğu bir dönemler var. O dönemler genellikle Haziran ayında başlıyor. Birkaç ay sürüyor muson yağmurları. Ben o yüzden buraya Mayıs ayında gelmeyi tercih ettim. Bu arada şu anda tarihi de söyleyeyim. 4 Mayıs. 4 Mayıs'ta ben şu anda Filipinler'de Manila'dayım. Sonra hani geçen bayram muhabbetinde Kore'de çektiğim videolarda yemek yiyorsun kardeş dediklerinde aslında o videolar Mart'ın 8'inden 9'undan önce çekildi ve o videolar daha sonrasında yayınlandı. Yani ben Şubat ayında Vietnam'daydım. Vietnam videoları yayınlanıyordu. O dönemde böyle yemeli içmeli günlerimiz oldu. Kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar şu eleştiriyi de kabul etmiyorum. Lütfen bunu da doğru düzgün bir eleştiri şekline getirirseniz küçük Emrah gibisin, hep ağlıyorsun. Ya arkadaşlar ben 1,5 yıldır seyahat ediyorum. Diğer YouTuber arkadaşlar çok iyi paralar kazandıkları için bunların çalışmaya ihtiyaçları yok. Ben daha yolun çok başındayım. İster istemez bu da zaten ömrü hayatınız boyunca çalışmışsınız. Biraz daha çalışmak sizi ister istemez geriyor. Kusura bakmayın bu konuda bir şey diyemeyeceğim ama gezerken keyifli bir hal alıyor bu durum. O yüzden gezerken sıkıntı yok. Hello. Bölgeden bir an önce çıkmak istiyorum. Bakalım nasıl çıkacağız. Şöyle yolda devam ederken ben de size bilgi vermeye devam ediyorum. Ülkede yaklaşık 175 tane dil ve lehçe konuşuluyor arkadaşlar. Bu da dünyanın en çok dil çeşitliliğine sahip ülkelerinden bir tanesi olduğunu gösteriyor. Filipinlerin milli sembolü de palmiye ağacı. Palmiye ağacını çok seviyorlar. Philippine National Tree diye geçiyor. Asya'nın en küçük kuşu olan Tusibibo yani Philippine Pygmy Kingfisher ve dünyanın en küçük primatlarından biri olan Philippine Tarsier gibi eşsiz biyolojik çeşitliliğe de ev sahipliği yapıyor bu bölge. Şimdi biraz daha kalabalık bölgelere doğru geçelim. Çünkü buralarda fazla zaman kaybetmeyelim diyeceğim ama ben yürüyorum. Yürürken de işte size bu tarz bilgileri veriyorum. Olur da Filipinlere gelmek isterseniz dediğim gibi Filipinler halen daha Türk lirasıyla gezebileceğiniz, eğlenebileceğiniz bir yer. Ücretler çok yüksek değil. 5 ile 10 dolar arasında normal hostellerde konumuna göre değişen 5 ile 10 dolar arasında hostellerde konaklayabilirsiniz. Ve daha yüksek meblağlarda gelecek olan kişiler de 15 dolardan başlar, artık sınırını siz koyun. O bölüme kadar çıkar buraya gelip tatil yapmak isteyenler için. Yemekler ve içecekler çok uygun. Türk olur da yani sevmezseniz bu mutfağı, buranın içerisinde Türk lokantaları, Arap lokantaları falan fazlaca var. Oralara gidip oralardan karnınızı doyurabilirsiniz. Şimdilik fazla uzatmayalım. Şehrin merkezine doğru geçin, değiştikten sonra Paco Park'a doğru geldikten sonra tekrar bir kamera açar. Size oraları, Jose Rizal Parkı'nı falan size göstermeye çalışacağım. Yani tek bir video, uzun bir video olsun istemiyorum. Kısa bir video, tadında bir video olsun. Ya çünkü bugün Bir video daha çekeceğim. Akşam bir gece hayatı çekmek istiyorum. Gündüz yine çekmek istediğim belli başlı konularlı yerler var. Oralarda dolaşmak istiyorum. Hava çok sıcak ama idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Uzun zamandır çalışıyorduk. 3-4 gün, 3-5 gün dinlenme fırsatım oldu. Artık zamanı geldi video çekmenin. Çünkü Türkiye'ye döneceğim. Türkiye'de de çekilmesi gereken muhteşem videolar var. Gerçekten kaçırırsanız üzülürsünüz. Yine hatırlatmakta fayda var. Kanala abone değilseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız attığım her videodan hemen haberiniz olur. Videoyu da beğendiyseniz eğer bir yorum, bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Destek olmak istiyorsanız da hani ağlamasın bu çocuk, küçük Emrah gibi. Geçenlerde böyle bir yorum gelmişti. Ağlamasın bu çocuk diyorsanız da <laughs> ya katıl aboneliğinden bana destek olabilirsiniz ya da süper teşekkürden bana destek olabilirsiniz. Çünkü buna da gerçekten ne kadar çalışsam da ihtiyacım var. Hadi bakalım. Türkiye'de yıllar önce bu sistem yapılıyordu. Burada halen daha devam ediyor. Bakın noter tasdiğini dışarıda yapıyorlar. Değişik bir şekilde. Orada da tane işinde sigara satıyorlar. Hello. Şimdi burada motor çağırdım. Motoru bekliyorum. Motor bakalım ne zamana gelecek. Şu arabalar nereye gidiyor bilmediğim için çok binemiyorum yani. Where is that? Can I go to Paco Park?
What?
Paco.
Paco, you right again.
Paco Park.
No right.
To right.
First right. I'm second. Right again. To stop. Paco.
Evet, bu araç gidiyormuş. İçinde müzik var ama bineceğim. Hello. Şöyle çok enteresan bir şey ya. Gerçekten. Deneyimleyelim bakalım nasılmış. Fiyatını bilmiyorum, ne kadar olduğunu da bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. This bus. Bu otobüs yanlış yere gidiyor. Abi beni içine bindirdi ama yanlış yer yani. Ya dede. Philippine General Hospital.
Yeah, you right and
This not right. Not bus.
no right.
Two. Bu gitmiyor arkadaşlar. Arkadakine bakın ya. God bless. Çok güzel ya. Çok şeker. Bakalım hangisi gidecek bilmiyorum. Onu da bekliyorum şu anda. Çok güzel araçtı yalnız. İçine falan da baktım. Kızlar yardımcı oldu. Arabanın şoförü bile bilmiyor nereye gittiğini.
Bakın abi, burada da neler satıyorlar. Değişik bir muz yapmışlar. Evet, muzun üzerinde de değişik bir sos var. Öyle satıyorlar. Yanındakini anlayamadım. Tam çözemedim ne olduğunu. Burada da aynı şekilde yine makbuz falan kesiyorlar. Mühürler, mühürler, her şey var burada. Can I go to Philippine General Hospital?
Ah, Philippine General Hospital.
Philippine General Hospital. Yeah.
No jeep. And then LRT.
MRT.
LRT.
LRT. Where is that LRT? Ah, here. Okay, thank you. Ya burada gördüğünüz gibi böyle dayılar dökümanları falan filan hallediyorlar. Arkadaşlar, normalde Hindistan'da MRT'ydi. Birkaç yerde de MRT'ydi. Şimdi LRT diye bir şey daha varmış galiba. Şu ileride LRT'ye gidiyorum. LRT'den bineceğim. Philippine General Hospital olduğu noktaya, yani Paco Park'ın olduğu noktaya gideceğim. Hello.
Hello. Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey?
Do you know Turkey?
Yeah.
Oh.
Somewhere in Europe or Europe?
Huh? Little bit Europe.
Ah, okay.
<laughs> I'm traveling.
Where do you want to go? Are you do vlogs?
Yeah.
Yeah.
<laughs>
So you have your YouTube channel?
Yes, YouTube channel.
Can I follow you there for a while?
Okay.
Can I take a picture of it? Your YouTube channel.
Oh, okay. Sorry. This.
Wow, you're kind of like a famous. You got a lot of more followers there.
A little bit. Little bit, little bit.
Yeah.
<laughs> Can I go to Philippine General Hospital?
<laughs>
Where is that? Is LRT.
LRT? You need to take a bus or a jeepney. You know, I guess you need to like there. You need to take it.
This?
Yeah.
Ah, okay.
Like take it, and you can say to the driver that I will go into LRT, and you have to say bayad in Tagalog.
Okay, okay. Okay, okay.
You know Tagalog basic language here.
Yeah.
You know a little bit, little bit.
Okay. Little bit. Yeah.
What Tagalog do you know?
<laughs> Okay.
Tagalog. What Tagalog language do you know?
This is thank you. This Salamat.
Salamat. Yeah.
Salamat is Indonesian language, right?
No, it's a Philippine.
This Salamat Datang is welcome.
I welcome here.
Yeah, welcome.
Salamat is thank you.
<laughs> Okay, okay.
Yeah.
Okay, thank you.
I hope you enjoy.
Thank you.
Bye.
Bye.
Ya bununla alakalı videoyu daha sonra saklıyorum. Yani burada gerçekten Avrupalıya falan benziyorsanız <laughs> görüntünüz, ya benim çok iyi İngilizcem yok. Evet, kendimi idare edebiliyorum bir şekilde. Ama dediğim gibi insanlar burada sizinle konuşmak için can atıyorlar. Çok seviyorlar yabancıları. Yani Türkleri de çok seviyorlar. Türkiye'yi de biliyormuş yani. Azdan çoktan Avrupa'da olduğunu biliyor en azından. Yardımcı olmayı seviyorlar. İyiler. Tabii buranın tehlikeli bölgeleri de var. Oralarda yardım istediğinizde kesinlikle Hindistan varidir bu işler. Siz yardım istersiniz, onlar sizden para ister. Bakın daha enteresan bir görüntü yakaladım burada. Sokağın ortasında duş alan bir ablamız var. Burada yaşıyorlar. Köpekleri de var. İki tane köpekleri var ama sokakta yaşıyorlar. Tabii bu da buranın gerçeklik durumu. Yani ne yaparsanız yapın bazı şeyler değiştiremiyorsunuz. Çok zengin bir semtte yaşayıp çok fakir hayatlar görebiliyorsunuz burada. Yani değişik. Ben biraz daha yürümeye karar verdim. LRT var dediler ama LRT'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Bir de bir tane o sarı küçük arabalara binin. LRT'de ineceksiniz. LRT'den devam edeceksiniz diyor ama ya şimdi ben geldiğim noktada zaten 2,5 kilometre yürüdüm. Kalan da 2 kilometre. Yani siz karar verin, yürüyeyim mi yoksa <laughs> herhangi bir araca mı bineyim? Bence yürümek daha mantıklı geliyor. O yüzden yürümeye devam ediyorum. Dönerken nereye döneceğimi bildiğim için dönerken o tarz araçlardan bir tanesine bineriz.
Buko pie.
Tata Wood.
Coconut pie.
Ha, okey. <laughs> Değişik bir şeydi arkadaşlar. Ne olduğunu pek anlamadım. Satıyor ama yolda. Teyze. Hello. Şimdi buradan böyle devam edeceğiz. Bak bak dayıma bak. Hem gazete satıyor. Ayakkabı mı boyuyor anlamadım pek ne yaptığını ama. Değişik ya biraz Asya kültürünü göremiyorum arkadaşlar. Burası biraz Asya'ya benzemiyor açıkçası. I go to Paco Park. You know Paco Park? Philippine General Hospital.
Manila.
Manila. This here is Manila.
Going there.
This is go?
Oh, right now.
Ah, wait, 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 wait. This one.
Going there.
This. Philippine General Hospital.
Going there now. Manila.
This go to Philippine General Hospital.
Manila.
Two rides.
Two rights?
Right now.
Ah.
LRT to
This so far? Maybe 2 kilometers. 2, 3. <laughs> 2. Okay, thank you.
Arkadaşlar gene sordum, two ride diyor. Yani iki tane araca binmen gerekiyor diyor. Ben de devam edeceğim. Hello. Burada herkes sizi çok seviyor. Yani şimdi geriye doğru döneceğim ama geriye doğru dönmeden önce bu videonun konusu bu değil. <laughs> Geriye doğru döndükten sonra size yaklaşık 20-25 sene önce bilgisayar kullananlar genelde bir uygulamayı biliyorlardı. O uygulamadan sürekli Filipinli kızlarla görüşüyorlardı. Bunun şimdi size birazdan başka bir videoda, yani birazdan dediğim başka bir videoda bunun çekimini yapacağım. Onu daha keyifli izleyeceğiniz bir video olarak göreceksiniz ama buradaki insanlar gerçekten çok iyiler. Yani herkes çok iyi. Bakın size dünyasını kaybetmiş bir kardeşimizi göstereceğim. Maalesef. O kadar rahatlar ki her yerde uyuyabiliyorlar. Kaybetmiş bir kardeşimizi göstereceğim. Maalesef. O kadar rahatlar ki. Arkadaşlar Allah bu 7-Eleven'ları yapanlardan razı olsun gerçekten. Anında sizin böyle yardımınıza koşuyor. Bir tane Ice Tea aldım. 35 bir şey değil, 1 dolar bile değil yani. 0.80 cent falan o civara falan geliyor. 7-Eleven'lar çok güzel. Bir de buradakilerine ekstra şarj yeri koymuşlar. Olur da şarjım biterse herhangi bir 7-Eleven'a girerek orada telefonumu veya da kameramı şarj edebilirim. Bu da benim için iyi oldu. Şimdi gördüm, fark ettim. 5 pesoya sanırım 10 dakika ya da maksimum 15 dakikalık bir şarj süresi var. Benim için yeter de artar bile. Mesela anlatmaya çalıştığım bu işte. İspanyollar çoğu kelimeleri vermişler. Bakın Florida caddesiymiş bu yol boyunca. Çünkü 1898'den 1946'ya kadar da burası Amerikan'ın elindeymiş. Hem İspanyol hem Amerikan tabelaları görebiliyorsunuz hemen hemen her yerde. Bu biraz değişik bir durum. Maalesef öyle. Bakın sokakta şu çocuk mesela birazdan gelecek, benden para isteyecek. %99 ihtimalle öyle gözüküyor. Bakalım ne olacak.
Kaç yaşında olduğunu bile bilmiyorum. Yaşlıya da benziyor, gence de benziyor. Çok anlayamadım yani. İşte ben bu tarz şeylerden çok çekinmiyorum arkadaşlar. Yani bu tarz yerlere girerken çok çekinmiyorum. Tabii Allah korusun yine başımıza kötü şeyler gelebilir ama yine de biraz korkusuz olmanız gerekiyor. Eğer dünya seyahatine çıkıyorsanız başınıza gelecek olan şeyleri biraz da olsa kabul etmeniz lazım. Yoksa öyle kolay değil maalesef. Şu görmüş olduğunuz yer ev arkadaşlar. Burada kalıyor insanlar. Şu nehrin pisliğine de bakabilirsiniz. Burada kalıyor insanlar. İnanılmaz kötü kokuyor yani. İnanılmaz. Asya'da Hindistan ve Bangladeş'ten sonra bir tane daha yer buldum kendime. Öyle bir yer. Ben bu karışıklığı bir yerden hatırlıyorum abi. Bakın. Çokça yaşadığımız bir durum bu. Buradan da otobüs durağı var galiba. Nasıl bu? Santa Cruz, Batangas, Lipa, Lucena'ya gidiyor. Biz Gil Puyat metrodan LRT ile istediğimiz yere gideceğiz. Şöyle bir bilet alıyorsunuz. Tek geçişli galiba. 20 peso. Bu bitti. Bunu bir kere kullanıyorsunuz, atmıyorsunuz ama muhtemelen çıkışta yine ihtiyacınız olacaktır buna diye düşünüyorum. Böyle de bir metrosu var. Arkadaşlar burası dünyanın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi. Yaklaşık 120 milyona yakın bir nüfusu var. Ve bu nüfus da Manila'da, Metro Manila'da çok sıkışmış durumda. Metro Manila'da çok fazla insan yaşıyor. Bu durum o yüzden bazen her şeyin sıkışık olmasına neden olabiliyor. Bu arada çok terledim. Yani hava dediğim gibi 40-41 derece. Şimdi rüzgar vuruyor, rüzgar serin değil, sıcak bir rüzgar. O yüzden böyle bayılma noktasına geldim. Yani bir an önce Paco Park taraflarına gidip herhangi bir yerde oturup bir şeyler içmek istiyorum. 7-Eleven'dan aldığım şey beni çok kesmedi açıkçası. Giderken de buradan hemen karşı tarafından şu görmüş olduğunuz bölgeden küçük o araçlar demiştim ya, onlar gidiyor. Oradan onunla beraber Burgos Caddesi'ne doğru gideceğim. Burgos Caddesi'ne muhtemelen giden herhangi bir araç bulabilirim diye düşünüyorum. Şimdi parka doğru gidelim. Bu akşam orada güzel bir video çekip daha sonrasında geri dönelim.
Metro cahili ben. Şey oldu ya, çıkamadım. Kartı okutuyorum, okumuyor. Meğerse içine atmam gerekiyormuş. Daha sonra kullanılıyor çünkü. Kartları gayet güzel. Şimdi Paco Park'a doğru gideceğim. Ama Paco Park ve buranın tarihiyle alakalı diğer bilgiler diğer videoda olacak arkadaşlar. Çok uzun bir video oldu zaten. Hani burayla alakalı genel olarak belli bir bilgiye sahipsiniz artık. Geldiğinizde Manila'da neler yapılır, nereye gidilir, bunlarla alakalı videolar gelecek. Bu arada yine o arabalardan birine denk geldim. Jamaica yazıyor üzerine. Güzel, çok şirin arabalar. Ben çok beğendim ya. Buradan karşıya geçmem gerekiyor sanırım. Çünkü ikinci çıkış karşı tarafta. Arkadaşlar buranın taksileri de bunlar. Glamotoda diye bir şey yazıyor üzerine. Adı galiba Glamotoda. Değişik. Yan tarafında, hemen motorun yan tarafında bir tane yolcular için yer yapılmış. Öyle kullanılıyor. Bayağı da var yani bu sırada. Artık burada bir yoğun bir bölge var galiba. O bölgeden çıkan insanları burada taşıyorlar. Evet dostlar, ses için üzgünüm. Yani yapabileceğim bir şey yok. İnanılmaz kötü bir rüzgar var. Yani rüzgar ister istemez sesin size ulaşmasını engelliyor olabilir. Ama bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden, sizin için yararlı, keyif aldığınız, benim de gezerken, yürürken böyle biraz sıcaktı. Sadece o konuda keyif almadım ama güzel, keyifli bir video oldu bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir yorum, bir like atarsınız. Kanala abone değilseniz abone olursunuz. Yardımcı olmak isterseniz her zaman söylüyorum, söylediğim gibi katıl aboneliğim ve aynı zamanda süper teşekkür açık. Videonun altına süper teşekkürden yardım edebilir ya da bana aylık bazda katıl aboneliğinden destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.